Hey Gıt Gıt. Tek gözlü amcaya yakalanmadan buradan kaçmalıyız Gıt Gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, gördüğünüz gibi tavuğu kaçmalıyız ama şu şüpheli peyniri çekmemiz gerekiyormuş buradan. Bir dakika.
Bir şey diyeceğim. Bu amcam tek gözlü de niye iki gözlü gözlük kullanıyor?
<laughs> Bak şu an bizi görmedi. Buradan sinsi sinsi kaçabiliriz. Tamam, şu peyniri çektik ama amca burada bir yerde mi? Buradaydı biraz önce. Aa bir dakika.
Aa, öbür tarafta.
Önce bu butona basacağız. Sonra yer açacağız kendimize. Daha sonra kaçacakmışız. Bu iş kolay dostum. Biz bunu sürekli yapıyoruz. Biz bunu gıt gıt olarak sürekli yapıyoruz. Şu an bizi gördü mü?
Ama gördü.
Görmedi. <laughs> Gördü, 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 gördü.
Gördü.
Geliyorum peşimizde şu an.
Seni tek gözlü amca.
<laughs> Hayır dostum, sen bizden hızlı mısın?
Ama niye gözlüğün çift?
Gözlüğü çift ama dediğin gibi gözü tek tek gözlüklü olabilirmiş de.
Kaç kaç kaç.
Ay çok yakındı canlar.
Tamam kaçtık. Ama düşersen.
Buradan düşersek bence direkt kafasına düşeceğiz. Çünkü şu an bizi takip ediyor bak.
Evet, aynen kafasına düşeceğiz.
Güzel dostum, şimdiye kadar kaçtığımızı düşünüyorum.
Ay.
Yerde bir şeyler, fareler.
Kokmuş peynirler, kokmuş şeyler.
Fareler buraya getirmiş getirmiş bırakmış canlar. Ya insan getiriyorsun bari ye yani, değil mi?
Ew. Ya bak buraya da heykelini yaptırmış.
Onun şeyi var bak, heykeli var. <laughs> Açıldı mı? Açıldı sanırım.
Tıkılık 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 bir şey geldi.
Obidik. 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 Obidik.
Evet.
Şimdiye kadar güzel gittik canlar. Eğer karşımıza bir daha çıkmayacaksa alamıyoruz sanırım dostum.
Bunları alabiliyor muyuz? Bak bunlar güzelmiş. <laughs>
Obi parkuruysa eğer burada sıkıntı yaşamayacağız diye düşünürken tam sıkıntı yaşadım.
Tam olarak nereden başlıyoruz? <laughs>
Tam olarak buradan başlıyoruz dostum. Checkpointler böyle görünmez oluyor. Çok seviyorum. Hop hop.
Ya evet, bence de.
Yoksa her birine denet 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 bastınız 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 oluyordu. Şu an rüzgar var.
Oo, rüzgar.
Karşı taraftan bayağı hava akımı geliyor dostum.
Fırtına.
Buradan geçmem bayağı zor olacak diye düşünüyorum. Şu anlık güzel.
Evet.
Hop. <laughs> Bu işler bizim işlerimiz.
Boing. Ah!
Güzel geçiyoruz.
Bu işler bizim işlerimiz ama ben yine de korkuyorum.
Bu işler gerçekten bizim işlerimiz. Bak şuraya hop. Bir daha.
Bir daha mı?
Aynen bir daha dostum.
Hop.
<laughs> Aşırı eğlenceli yapmışlar. Yeni gelen oyunlar bayağı tatlı canlar. Ben bayılıyorum. Bak.
Tank mank var. Ne yapacağız? Nereye doğru düşüyoruz?
Hop.
Hayır, fazla düşüyorsun. Dokunacağım.
Dokundun mu? Işık karardı. Ne oldu?
Açar mısınız ışıkları? <laughs>
Hayır dostum, nasıl dokundum ona ya? Tersten kaçmaya çalışmıştım aslında. Üstüne mi gideceğim öyle? Oo.
Na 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 na.
Güzel.
Au!
Nasıl yine mi değdi?
Ya ama şu ışıkları kapatmayın lütfen ya.
Hayır. Hayır bence de dostum oyun kapandı sanıyorum.
Şıkırt şıkırt diye gidiyor.
Bir dakika, niye geçemiyorum ki?
Daha buradan geçemiyoruz. Şıkırt. Ah.
Değmedi, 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 değmedi.
Ha, olmadı 9, olmadı 9 diyor ya.
Değmedi, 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 değmedi. Hayır. Hayır, bu zor, bu zor, bu zor, bu zor. Son anda, son anda güzel bir iniş yaptık.
Oh, evet.
Allah'tan tavuğuz canlar. Kanatlarımızda güzel bir iniş yaptık.
Kanatlarım var ruhumda.
Önce yeşil, mavi, kırmızı, tamam. Mavi değil mi bu?
Aa!
Mavi tamam. Şimdi hepsini kırmızı yap diyor. Aynen dostum, küçük bir bulmaca koymuşlar.
Yeah.
Biz tabii ki çözdük de.
Ha, çözdük. Aa!
Bu tek gözlünün aşçı versiyonu mu?
Aşçıymış bu da. Bak peynirlerimi yeme. Gıt gıt.
Dostum senin peynirlerini biz alma. Biz tavuğuz. Biz fareleri belki ıstırırız.
Ya bence var ya, seni alıp şu kazana sokmayı düşünüyor.
Karıştırdı. Ya da tavuklu bir yemek yapmaya mı çalışıyor diyorsun?
Aynen.
Çok emin değiliz dostum.
Kazanan tavuklu şey yapacak, yemek yapacak.
Tavuk yahnisi diyorsun.
Yahni olabilir.
<laughs> Bak oyundaki obileri gitgide artık daha da böyle güzel, görsel olarak daha hoş bir hale getiriyorlar canlar. Buradan ne olacak?
Evet.
Sonsuz güç aldım.
Peynir.
Ha bir dakika. Sonsuz güç bu muydu?
Oo.
Aa, almasam geçemez miyim?
Oo. Aa! Almasan geçemezsin. Bu kadar nereye zıplıyorsun sen?
<laughs> Bu kadar zıplayamam da sonsuz gücü idare etmesi de zor dostum.
Aa!
Bu nereye?
Evet, evet.
Bu nereye?
Çok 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 zor.
Şu an görmeden büyük bir atlayış. Kötü atladım ya, değil mi? Yok, güzel atlamışım.
Tam buraya indik, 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 indik.
Güzel.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Tam bunlar canlı değilse problem yok. Buradan nereye gideceğim?
Şu karşıya mı zıplayacaksın? Hayır, oradan geldin şu tarafa.
Hayır, oradan buraya zıpladım.
Aa!
Burası olmadığı kesin canlar. Burası olmadığı kesin. Yanlış yere zıpladım kesin. Ay baştan mı?
Evet, en başa döndü.
Şaka yapıyorsun.
O sonsuz gücü ver bakalım bana.
Ama şey nerede dostum? Bir dakika. O ikinci zıplayacağım yerin neresi olduğunu keşfetmem lazım. Sen buradan bir bak bakalım nereymiş.
Evet, şuradan bakıyorum.
Sen bak, ben bakamıyorum şu an. Ben bakamıyorum şu an.
Aa, işte oradan karşıya zıplaman gerekiyor.
Senin bakman lazım.
Tam karşıya.
Emin misin? Gitmez ki o kadar. Gitmez gitmez.
İşte o taraf o kadar gitmez. Buradan oraya.
Hayır, burada yer varmış ya.
Ne yeri ya?
Buradan geçiş yeri varmış dostum. Biz de yanlış yerler arıyormuşuz.
Ne yeri? Ben hiç görmedim burayı.
Buradan yer yapmışlar.
Kim yaptı burayı?
<laughs> Bilmiyorum, buradan bir geçiş yeri yapmışlar.
<laughs> Ver küreği bana.
Küreği aldım. Kaç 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 kaç.
Oh.
Bu işler bizden. Şu hapishaneden kaçtık sanırım. Kaçıyoruz mu? Kaçtık mı?
Nerede bu şey?
Kaça yazdık?
Tek gözlü.
Az kaldı.
Tek gözlü canavar amca.
Şu an az kaldı sanırım canlar. Şimdiye kadar güzel gittiğimizi düşünüyorum. Bak buradan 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 sinsice sinsice sinsice.
Tam burada yok. Burada olmaması güzel.
Farelere, amcaya yakalanmadan. Aa bir dakika, şu tarafa uzun atlama yapabilirim bence. Hop hop hop.
Oo, buraya.
Bu tarafa şimdi dostum.
Biz yerin altındayız ya. Elmaslar, madenler, gümüşler.
Yani şu an hapishanenin bayağı bir altına geçtik sanırım. Gideyim.
Git bakalım.
Hayır, üstüne bir şey koymamız mı lazım? Bu ne yazıyor? Basınç plakasını aktif tutacak bir şey bul. Tabii ki bunlar canlar.
Şuradan evet alabileceğimiz bir şey var.
Aldım. Tamam dostum. Peynir kalıbı, peynir, taştan peynir koyduk oraya.
Peynir.
<laughs> Şimdiye kadar diyorum ya, bayağı tatlı yapmışlar oyunu, ben bayağı beğendim. Çok güzel. Mükemmelsin dostum.
Kay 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 kay.
Bunu açmam gerekiyor. Sanırım bunu aktif edeceğiz canlar. Devamında ne çıkacak bilmiyorum. Aç dostum.
Bakalım ne çıkacak. Aa şey geldi.
Aa, şunu mu döndürdük? Bunu mu aktif ettik?
Evet.
Bunun gitmesini bekleyeceğiz sanırım. Güzel.
O oraya da gidecek. Buraya da gelecek şimdi.
Hop.
Aa!
Güzel. Bu tarafa, bu tarafa, sakin sakin sakin. Obidik. Dostum adam arkamdaysa yavaş yavaş değil de buralar sallanıyormuş.
Aa bunlar düşecek.
Hayır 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 hayır. Tavuk seni kurtaracağız dostum, merak etme de bunlar ne?
Kaç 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 kaç.
Biz oraya mı gideceğiz?
Oraya gideceksen bir batabilir. Bir yerlerine batabilir.
Batma değil dostum, o çok şey hızlı hareket ediyor. Nasıl geçeceğim ben onu? Nasıl geçeceğim?
Sana bir vurduğu zaman aşağıdasın.
Kesinlikle kesinlikle ama <laughs> hayır.
Ne bu içindeki ne?
Benden tavuk sosis mi yapacaksınız?
Fasulye mi?
Hayır, sosise benziyor. Tavuk sosis yapma aletim bu.
Geç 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 geç.
Hayır bir dakika, şurada. Burada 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 burada.
Aa, aa! Şık. Işıklar söndü.
Işıklar kapanıyor. Bunlar değdiği anda ışıklar kapanıyor. Bak şurada. Şurada sanırım. Şöyle şöyle. Bir dakika.
Koş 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 koş.
Şimdi. <laughs> Şimdi. Bir dakika.
<laughs> O nasıl bir gülüş?
Şimdi güzel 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 bekleyeceğim bekleyeceğim. Hayır.
Hayır.
Burası çok zor yapmışlar dostum. Bunlardan geçmesi de zor.
Kim yaptı bunları?
Hayır.
Kaçın!
Üstüne bir de sosis resmi koymuşlar. Yanarsan diyor burada diyor tavuk sosis olabilirsin diyor.
Ay bu dönmüyor değil mi?
Kalitesiz olur ama tavuk sosis. Hayır dönmüyor dostum.
Dönüyor zannettim de hiç durulacak gibi bir yer değil.
Hayır hayır, şimdiye kadar güzel geçtik. Burada bir imza mı bırakmış? Luka.
Luka?
Sanırım oyunun yapımcısı. Ara sıra böyle imzalarını bırakmış da burayı güzel atladık.
Ya! Burayı kırmışsınız.
Oyunun sonuna geldiğimizi düşünüyorum canlar. Bayağı güzel gittik. Geldik mi?
Geldik mi? Bitti mi?
Gelemedik.
Hayır. Karşıda ağaç görünüyor.
Aa tamam işte karşıya uçtuğumuz zaman bitecek sanırım.
Kırdık mı?
Buradan uçacağız.
Hadi. Sakın bırakma gıt gıt.
Ya bak şunu çok denemek istiyorum canlar. Oyunda değil gerçekte de denemek istiyorum. Altında lav olmasın gerçekte denerken. Altımızda yeşillik falan olabilir böyle. Lav olursa korkarım.
Bence yeşillik de değil. Bunu bırakırsan eğer yumuşak bir zemin olması lazım.
Şu an bırakırsam direkt. Aynen bence de dostum. Karşı tarafta ne var?
Tek göz görüyorum ben. Sen ne görüyorsun?
Amca çıkmaz inşallah işin sonunda.
Aa şu arada ızgara oluruz ha.
Geçebilirim. Hayır teller var dostum, bir şey olmuyor.
Dikkatli geç.
Ama karşı tarafta bir şey var ve parkur var.
Aa.
Ben oyun her bitti sandığımda oyun daha da zorlaşıyor. Kafama bize düşüyordu.
Ne düşürdü? Ne düşürdü?
Şu dostum şu aşağı düştü. Sallandı aşağı indi bir anda.
Aa. Yok artık, hepiniz inmeyin aşağı.
Hayır dostum hepimiz inmeyeceğiz.
Korkarız.
Şurada var ya onu almamı istiyor. Ne diyor? Süper nihai güç ve kötü şeylerin gözüne. Yani gözünüze dizinize dursun derken bu muydu?
Gözüne. <laughs>
Biz süper nihai güç gözü mü aldık? Savaş başlat. Ne yapacağım? Ay, ay, beni takip ediyor bu.
Aa, geliyor.
Ne yapacağım? Ateş edebiliyormuşum. Bir dakika dostum. Gelme. Seni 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 seni.
Aa.
Gözü ateş mi ediyorum ben şu an? Şu an gözün canı var mı? Ne kadar kaldı? Az kalmış.
Gözün çıksın.
Az kalmış. Hayır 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 hayır.
Ya hayır ya.
Çok azıcık kalmıştı canlar ya. Çok azıcık kalmıştı.
Nihai göz yendi bizi.
Şu an onu aldığım zaman aa güzel. Canı tamamen dolmamış. Şu an rahat bir şekilde gel. Tamam be. Çok güzel yendik.
He, tamam o zaman. Aynen.
Geçebiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz?
Dışk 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 dışk.
Aa.
Silahımız bizden koca.
Şu an oyun hala devam ediyor sanmıştım da yüzüyor. Silah elimizde bırakabilir. <laughs> Silah olduğu için yukarı çıkamıyorum.
Aynen, bununla çıkamazsın.
<laughs> Silaha bak.
Bunu götüreceğiz mi?
Fırlatmıyordu artık. Bilmiyorum bunu götürme. Emanet sonuçta vermemiz lazım. Canlar geri isteyebilirler. Ama çıkamıyorum. Kafamı kaldıramıyorum suyun içinden.
Evet, neden?
Boğulacağım. Ah, bir dakika.
Kuluk gıt gıt kuluk.
Bitirmişiz. Çok güzel. Mükemmeliz canlar.
Silah vereydik bari.
Şu an tamam mı? Bunu kapatabiliyor muyuz? Kapatamıyoruz da.
Dışk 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 dışk.
Aa ateş ediyor gibiydi.
Kendimize mi ateş ediyoruz? Hayır canım, kendi gıt gıtımıza da yapmayız yani.
Hayır ses çıkarıyor. Oyuncak silaha dönüştü bir anda. Canlar oyunu bitirdiğimiz için burada güzel güzel dans edebiliyoruz bak.
No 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 no. No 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 no. <laughs>
<laughs> Bu tarz oyunları sık sık Oyuncu Aile Roblox kanalında görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.